Eyvahlar olsun, uyanmışlar.
Ayşen dua et de bizim mevzuya uyanmasınlar. Ses çıkarmadan direkt yataklara gidiyoruz. Yürü.
Günaydın.
Daha yeni mi geliyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Yatağınızda yoktunuz. Nereden böyle?
Biz sabah erken kalktık. Erken kalkınca dedik ki şeye gidelim.
Neye?
Balığa.
Balığa mı?
Aynen. Madem dedik erken kalktık, hadi dedim. Dedi, balığa gidelim.
Balıklar nerede?
Bravo Pelin. Çok güzel soru.
Bravo. Bravo. Harikaydı.
Ayşen'cim balığa gitmek senin fikrinde. Anlat bakalım balıklar nerede?
Anlatayım. Ya bizim Necmi amcamız yok mu? Evsiz hani. Onu gördük, kıyamadık. Verdik balıkları ona.
Ah yavrum, çok iyi yapmışsınız.
Ay merhametli kızım benim. Ay canım.
Canım canım ya bak.
Aynen öyle oldu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu üzerinizdekiler dünkü kıyafetleriniz değil mi? Ha? Niye balığa bu kıyafetlerle gittiniz? Kız niye üstünüzü değiştirmediniz siz?
Bravo kızım.
Bravo.
Sağ olun.
Aferin.
Ne demek?
Güzel soru.
Her zaman buradayım.
Balığa mı gidiyoruz canım? Balığa gidiyoruz. Yani ne yapalım? Biz de değiştirmedik hani yeni kıyafet falan filan zor iş diye.
Öyle gittim.
Ha.
Mantıklı, çok mantıklı. Bravo.
Mantıklı tabii enişte. Herhangi biriniz bu kızın daha önce mantıksız olduğunu gördü mü? Görmedi. Anne çok açım ben. Yumurta yaptın mı sen ya?
Gecenin o saatinde el alemin evine ne işiniz vardı oğlum sizin?
Babacığım, önlük.
Başlatmayın önlüğünüzden.
Ya baba ama hani artık biraz ayıp oluyor. Bu kadar da insanın üstüne gidilmez ki yani. Şimdi eşek kadar insanlarız biz ya. Bugün evlendirsen 9 ay sonra çocuğumuz olacak.
Bravo.
Teşekkür ederim enişte.
Çocuk deyince devam.
Tamam mı? Bademini geçtim de. Ayşen.
Ne olmuş Ayşen'e?
Ya şimdi...
Hı.
Dün bu bana geldi. Dedi ki, abi dedi, Yasemin çok üzüldü. Önlüğünü de burada unuttu. İyice üzülek bu kız. Hadi götürelim dedi. Dedim ki kızım saçmalama. Yani akşam akşam başımıza iş alırız. Bir de babam çok kızar dedi.
Evet, kızarım hem de çok kızdım.
Adam yanımızda dura dura yalana bağışıklık kazandı.
Ya biliyorum baba. Senin yerinde olsam ben de kızarım zaten ama dün akşam bir geldi bu. Gözler olmuş boncuk boncuk. Hani bir tane şuradan düştü. Dedi ki abi dedi Yasemin hiç gitmek istemiyor dedi. Önlüğü de burada. Şimdi kız çok üzüldü dedi. Hani gözü de yaşlı falan, ben de tabii dayanamıyorum ben buna. Yelkenler falan indi aşağı.
Dayanamaz. Asla dayanamaz. Ah benim canım abim. Oh.
Bravo, bravo.
Abi işte kardeşlik bu.
Evet.
Bana bak.
Ama yani evladım, çocuğum yani. Ya o gece o saatte gidilmez ki. Hele o eve hiç gidilmez. Evet.
Doğru.
Siz iki kıvırcık bana bakın bakayım. Hani Yasemin istemişti önlüğü. Ne oldu?
O istedi. Ama ben yani gece gece kız başıma Allah korusun yolda başıma bir şey aman.
Tabii şimdi ben de ricasını kıramayınca gittik. Biz aslında önlüğü verip geri çıkacağız, tamam mı? Ulan gittik çaldık kapıyı. Ateş açtı. İlla gel, illa gel. Yılışık yılışık kahve. Ya dedim ki ne kahvesi, bizim gitmemiz lazım kardeş falan. Neyse biz girdik kahveyi içmeye başlarken kim gelse beğenirsin. Asaf.
Aa.
Bir de Asaf'ın evden gitmesini bekledik. Uyusun falan filan hesabı. Balık balık derken bu saat.
Neyse ya. Neyse canım bir şey olmamış. Evet. Verilmiş sadakamız varmış. Hadi geçelim masaya hadi.
Hadi.
Bir dakika. Hem arabayla hem motorla mı gittiniz?
İzin verirseniz bir anlatayım o zaman enişte. Şöyle oldu şimdi. Biz çıktık arabayla. Baba ben sana 2 haftadır ne diyorum? Hilmi Usta'ya şanzımanı yaptırmaya gitmemiz gerekiyor diyor muyum? Diyorum ha. Biz çıktık yolda gidiyoruz. Ayşen yanımda. Ne oldu? Şanzıman kucakta. Ya biz arabayı orada bırak. Ayşe'nin içine kilitledim şimdi. Gece bir de yani bırakamıyorsun. Ayşe'nin içine kilitledim. Çıktım gittim. Motoru aldım. Motoru aldıktan sonra geldim Ayşe'ni aldım. Çıktık oraya gittik.
Peki bravo bravo abi. Motor nerede?
Burada enişte bak.
Kızım benim.
Ya gerçek aşksan?